Evet, C S R F Protection'ı incelemeden önce C S R F kelimesini bir kopyalayalım. Bir arayalım neymiş. Ortaya aldık ekranımızı. Cross-site Request Forgery olarak geçiyor. Başka Cross-site buradan arayalım. Ne demek? Kelime anlamı olarak ne demek olduğunu. Evet. Cross-site siteler arası istek sahteciliği anlamında ol, ol, olmakta. Bu Cross-site Request Forgery'nin baş harfleri. Normalde Türkçe siteler arası istek sahteciliği. Saldırı herhangi bir son kullanıcının kullandığı uygulamada isteği dışında işlemler yaptırılmasıyla gerçekleşir diyor. Baktığımız zaman kullanıcı sisteme giriş yapıp oturum bilgisi alır. Kötü amaçlı bir sayfayı açar. Mesela bunu açar. Kötü amaçlı isteği istemeden buradaki sayfaya yollar. Yani bakın, siz atıyorum P H P Akademi nokta com'a girdiniz. Oradan da kötü niyetli bir siteye gidildi. O siteden bir link var ve giriyor. Sizin hesabınızı, P H P Akademi'ze hesabınızı silen bir link, bilmeden tıkladınız. Bir bakıyorsunuz kendi sitenizde oturum açılmış, P H P Akademi'ye girilmiş ve o link e, seçilmiş ve o link çalıştırılmış. Sonuç olarak da üyeliğiniz silinecektir. Bu en basit üyelik silmesi. Birçok şey yapılabilir. Çok bilgi çalınabilir, alınabilir. Bir sürü şeyler yapılabilir. Ee, örneğine tekrar bakarsak cross-site'da Türkçe örnek vardı. Evet. Buradan okuyabiliriz. Birçok sitede koruma mevcut değil diyor. Web güvenlikçiler tarafından arka plana bırakılmıştır diyor. Burada sistemi genel olarak anlatıyor. Açıkları nasıl önleneceği de anlatılıyor. Bunu da biz dokümanlarımıza kaydedelim. Laravel kaynaklarımıza bakarsak bayağı bir kaynağımız oluşuyor. Evet, güzel bir kaynak setine sahip olacağız. Evet, gördüğünüz gibi bu durumdan dolayı cross-site farklı sitelerden gelen saldırılara karşı e, protection yapıyoruz. Forgery diyelim. Forgery kelimesini de görelim. Forgery dediği kelimeyi de bizim kelime database'imize ekleyelim ya da dosyasına ekleyelim. Sahtecilik anlamında bu kelime kullanılıyor. Sahtecilik, yani sizin e, kod sistemi sayesinde sizin kimliğinizi taklit etmiş oluyorlar. Bu şekilde kimlik sahteciliği yapmış oluyorlar. Evet, Laravel C S R F yani e, farklı sitelerden gelen kimlik sahteciliklerine karşı bizim uygulamamızı koruyor, bizi koruyor.
Burada şunu diyor. Yetkilendirilmemiş komutlarla e, yetkilendirilmiş kullanıcının işlemleri yapılıyor. Yetkilendirilmiş kullanıcı kullanarak yetkilendirilmemiş komutlar işletiliyor. Laravel otomatik olarak C S R F Protect, C S R F dediğimiz bir jeton üretiyor, token üretiyor. Uygulama tarafından yönetilen session'da böyle bir C S R F token üretiliyor. Token yetkili kullanıcı ile yetkili kullanıcının gerçekten işlemi yapan kullanıcı olup olmadığı olup olmadığına bakılıyor. Bunu yapabilmek için input field'inde alt çizgi token diyerek bunu yapabiliyoruz. Alt çizgi token diyoruz ve C S R F token'ı bağlayabiliyoruz. Burada C S R F field'ı da otomatik olarak oluşturulabiliyor. Veya name özelliğini alt çizgi token dedikten sonra C S R F token diyoruz. İki çeşit var bakın. Bir kendi input'unuzu yapıp her şeyi belirleyebilirsiniz. Ya da C S R F field diyerek yapabilirsiniz. Blade ile de bu bu şekilde yapılabilir. Mesela biz bir yapalım. Gelelim. Tabi burada olmaz. Ne, nerede olabiliyordu? Login Blade'de yapalım. Nasıl gidiyorduk oraya? Herhalde ana sayfaya gittik mi bizi Login Blade'e atıyordu. Evet, giriş formu var. Kaynağı görüntüle dersek bakın bize bir token token üretilmedi ama böyle bir şey e, çalıştı. Token neden üretilmediğini bilmiyorum. Şöyle deneyelim. Form olmadığı için olmuş olabilir mi? Ona bir bakalım. Form yok. O yüzden mi böyle bir bakalım. Evet, burada token değeri gelmedi. Manuel olarak C S R F token'ı verify etmenize gerek yok. Put, post, delete requestlerinde bu işler yapılabilir dedi. H T T P middleware'i e, bununla ilgili işlem yapacak. Acaba biz buraya başka bir filtreden geldiğimiz için mi böyle bir şey var? Bir welcome'a bir bakalım. Burada bir kalsın. Hmm, gelelim. Resources. Bunu, bu bizim tabii ki dizinimiz değil. beş nokta ikideyiz. Source diyelim. Resources view selam.
Selam güzel insanlar demiştik. Form mu gerekiyor acaba? İlla form gerekiyor da olabilir. Biz öyle rastgele formsuz yaptık. Selama nasıl ulaşacaktık? Bir bakalım. Selam. Selama ulaşmakla ilgili bir rotamız yok. Basit bir rota yapalım o zaman. Selam rotası. Selama gitsin. Evet, token yine boş. Evet, bu şekilde bir token üretiliyor. Bazı U R L'lerden bunu çıkartabiliriz diyor. Acaba bizde böyle bir durum mu var? Yoksa bizim ayrıca bir hatamız mı var? Onu bilmiyorum. Normalde burada e, token'ı görmemiz gerekiyor. Belki de bizim bir bilmediğimiz bir hatamız oluşuyor. Bu sebeple token'ı göremiyoruz. Sadece o alan geliyor. O alanın gelmesiyle ilgili sıkıntı yok. Evet, burada selam formun içinde ama böyle bir durum oluşmadı. Neyse. Buradaki hatamızı bulduğumuz zaman inceleyebiliriz.